Uyuyor musun? Ne? Saat sabahın sekizi ve hala uyuyor. Şimdi uyanacak. Jane, ayağa kalk. Anne, ne bağırıyorsun? Sen kalkmasan sana yardım edeceğim. Ah, böylece aklıma harika bir fikir geldi. Yani kalkmak istemiyorsan o zaman su tam yatağına gelecek. Böyle çok iyi olacak. Anne, ne yapıyorsun? Doğum günümde sevgili doğum günü kızını uyandırıyorum. Doğum günün kutlu olsun canım. Tabii ki senin için hediye hazırladım. Açsana. Peki annem ne verdi bana? Kitap mı? Gülümsemeyi nasıl öğrenebilir miyim? Teşekkürler anne. Aa, bunu sevdim. Kek. Şimdi çok mükemmel bir dilek tutacağım. Vay canına, harika. Teşekkürler anne. Tüm sabah pişirdim onu. Çabuk ye tatlım. Bayan Phoebe kalkın. Bugün pencerenin dışında çok güzel bir hava var. Ah, ne kadar iyi uyuyor. Bayan Phoebe günaydın. Muhteşem gözlerinizi açın. Ah, günaydın Kim. Her şeyi hazırladın mı? Mükemmel sabah için her şey hazır. En sevdiğim altınlar tamamdır. Böylece uyku eksikliği belirtileri kaybolacak. Ah, hatırlıyorsun. Evet, bugün sizin doğum gününüz. Doğum gününüz kutlu olsun. Anne yaşasın. Pastayı deneyin. Aa, hiç de sevmedim. İğrenç bir şey. Belki başka bir şey var. Hediye var mı? Aa, bu altın poşet kesinlikle benim için. Bunları tut bakalım.
Thank you very much.
Ne var orada?
Oh.
Ay, yeni ayakkabılar mı? Çanta mı? Aa, hayır, yeni iPhone mükemmel. En istediğim şey. Bakalım bu kamera nasıl çalışıyor. Tamamdır. Tüm sosyal medyalara böyle fotoğraflar paylaşmam gerekiyor. Ah, ama aslında sıkıldım artık. Sen kullanabilirsin. Tatlım, çık oradan artık. Biz işe geç kalıyoruz. Sen de okula gitmelisin. Daha çabuk olmalısın. Aynen öyle. Anne doğru söz söylüyor. Hey, boşalt orayı. Tamamdır. Bugün okula ne giyeceğimi seçmem gerekiyor. Hmm, ne kadar büyük bir seçimim var. Aa, bu ne? Bir tane kıyafet. Tam gereken bir sürü şeyin içinden seçebildim. Tamamdır. Bugün kesinlikle çok güzel olacağım. Aha, bu ne böyle? Pantolonum lekeli. Olamaz. Okula böyle gidemem. Ama harika bir fikrim var. Şimdi TikTok'ta gördüğüm bir hayat hilesini sizinle paylaşacağım. Harika bir dergi alıyoruz, yapıştırıcı alıyoruz ve fırçayı alıyoruz. Şimdi yapıştırıcıyı fırçaya sürüyoruz ve her şeyi üzerine yapıyoruz. Tüm küpleri böyle katlarımızı yapıştırıyoruz. Şimdi bakın size ne göstereceğim. Ve şimdi eski lekeli kotlar havalı oluyor.
Pekala. Peki bu kraliçe bugün ne giyecek? Ah, bilmiyorum hangisini seçsem. Bu ayna konuşabilse en güzel olduğumu söylerdi. Çok az kıyafetim var. Tamamdır. Hemen Milano'ya uçup gardırobumu yenilemeliyim. Hey, buraya gelin. Yardıma ihtiyacım var. Bayan Phoebe ne oldu? Aman tanrım, giyecek bir şey yok. Adı verilen kırmızı kot. Anladım. Şimdi Fransa'ya gidip kocaman güzel bir şey alacağım size. Alın bakalım. Ah, teşekkürler. Ama bir dahaki sefere biraz daha hızlı olmalısın. Özgürsün. Tamamdır. Bakalım ne var burada. Harika. Şimdi bu çanta asla fazla olmayacaktır. Mükemmelim yine ve okula gidebilirim. Yine en sevdiğim okulum. Bugün geç bile kalmadım. Herkese merhaba. Ah, bana mı öyle geldi yoksa bize mi söyledi? Ah, buna baksanıza, bu arabaya bakın, çok havalı. Kabul kabul, okula geldik. Bayan Phoebe'ye okul girişine kadar pembe halıyı böyle açmalıyız. Pahalı ayakkabılarını kirletmesin. Pekala, dışarı çıkabilirsiniz. Ah, sonunda. Herkese merhaba. Ben sizin yeni arkadaşınızım ve benim ismim Phoebe. Umarım burada en azından benim sahip olduğum kadar paraya sahip olan birisi vardır. Vay canına, çok havalı görünüyor. Okul çevresinde her şey temiz. Bayan Phoebe binada. Ha, çabuk okula gidelim. Ha, onunla tanışmalıyız. Biz de gitmeliyiz derslere. Hadi gidelim. Ay, geç arkadaşım. Lütfen bunu böyle kodu yazın. Yoksa bu çok zor. Ah, harika. Burası ne kadar güzel. Ve bugün benim, nerede o? İşte burada küçük okul çantam. Şuradaki defteri onun içine koymalıyım. Harika. Oh, ne kadar zor. Hiçbir şey görmüyorum. Ah! Duvarımız böyle yapıştım. Aa, duvar değilmiş. Bu da kim böyle? Merhaba küçük hanım. Aa, ne kadar havalı. Phoebe bana merhaba dedi. Tüm ders kitaplarını alıp böyle kutuya koymamız gerekiyor. Aa, senin için her zaman kitap taşıyacak birine sahip olmak ne kadar güzel. Aa, eski kurabiye. Onu yiyebilirim. Ah, leziz. Ama benim dolabım çok berbat görünüyor. Ben ilginç bir şey düşünmeliyim ama ne bulsam? Biliyorum. Böyle küçücük şey kalmış. Onu yapıştıracağım. Bu duvar kağıdı kaldı. Şimdi çok güzel görünmesi için kalp yapıştıracağım. Aa, baksanıza nasıl tatlı oldu. Çok sevdim. Burada en sevdiğim şeyler var. Mükemmel. Hayır, derse gitmeliyim. Tamam, unutmuşum. Koş. Çocuklar, tahtadaki matematik testi ödevlerine bakın. Tamamdır, işte sizinki. Şimdi her şeyi halledeceğim. İyi ki sınava çok iyi hazırlandım. Tek yapmam gereken... Aa, hayır, kalemim kırıldı, berbat bir şey. Ama yine de bir tane daha var. Aa, sanırım çantamdaydı. Hayır mı? En azından şeker buldum. Aa, harika bir fikrim var. Tüm şekerleri böyle koyacağım. Biraz su ekleyeceğim ve matematik testini çözebileceğim lezzetli boyalar alabilirim. Harika. Hazırlandım. Bu yüzden çok kolay. Hazır, mükemmel. Annem aldığında çok mutlu olacak. Bende ise her şey çok iyi değil. Hiç ders okumadım. Ona ihtiyacım yok. Aa, acaba kim bunu çözebilir? Aa, hayır. Para versem ister misin? Hayır. Of ya, tamam öyle olsun ya, bu kadar paraya. Oo, bu kadar paraya seve seve, tamamdır, al bakalım. Pekala. İşiniz nasıl gidiyor? Zaman doldu, sona erdi. Aha, bende biraz daha fazladan zaman kaldı. Acaba ne aldım? Öğretmen her şeye böyle baktı. Oley! Her şeyi güzel yapmışım. Aldım. Bakalım bende ne var? Ne? Her şey yanlış mı? Hey, sana bir sürü para ödedim ama. He he, kandırdım. Yaşasın. Tamamdır, sonunda biraz yemek yiyebiliriz. Hey, Kim? Ders kitaplarını masadan çek lütfen. Teşekkürler. Şimdi masamı hazırlamam gerekiyor. Ah, yemek istiyorum. Bu ne? Balık mı? Berbat. Tamam, hemen yemeği değiştirdim. Bunu çekin buradan. Umarım bugün aç kalmayacağım. Bu sefer ne olacak? Aa, pizzayı aslında severim. Sende ne var basit kız? Bende ise annemin bana yaptığı öğle yemeği. Bana her zaman sevimli notlar bırakıyor. Böylece beni sevdiğini biliyorum. Aa, peki işte açıcı sandviçlerim burada. Ne? Sandviç ve güzel not mu? Benim ailem hep çalışıyor. Jane, harika bir fikrim var. Hadi öğle yemeğimizi değiştirelim. Harika, tamamdır. Çok lezzetli bir pizza. Buranın kesinlikle bir partiye ihtiyacı vardı Jane. Ha, kenara çekil, bizimle takılma. Ben burada en gördüğüm havalı parti buydu. Of ya, elbisem mahvoldu. Kim yaptı bunu, kim etti? Neden gülüyorsun? Sadece kokteyl döktüm üzerime işte. Anneciğim, bu inanılmaz derecede utanç verici. Şimdi benimle kimse arkadaş olmayacak.
Phoebe iyi misin? Anladım, iyi değilsin. Phoebe aklıma bir fikir geldi. Hadi kazağımı sana vereyim. Büyük annem yapmıştı benim için. Al bakalım. İyisin şimdi. Çok güzel elbisen var. Hadi eğlenelim. Yeni kıyafetle geri döndüm. Sadece buraları yakmak için. Yeni elbisemi sevdiniz mi? Teşekkürler arkadaşım. Ben buradan çıkmak için anahtarı bulmamız gerekiyor. Burası çok korkutucu. Ay, ama benden çok uzaklaşma. Bu da ne böyle? Üzerlerinde kilit var. Baksana, bu kutuda bir anahtar çizilmiş. Bakalım içinde ne var? Harika fikirdin. Şimdi anahtarı alacağım. Umarım bir tabak şeker vardır. Gerçi hayır, orada biri hareket ediyor. Anahtarı buldum. Aman tanrım, ne korkunç bir kase solucandı. En azından anahtarı buldum. Fena değil. Peki bu kasada ne var? Gizem çok ilgi çekicidir. Anneciğim. Kim beni rahatsız etmeye cüret etti? Zaten kasanın içinde çığlık atan bir kafa var. Ne uyduruyorsun sen? Şimdi bakacağım. Kapağı kapatın. Anneciğim ya koru beni. Ama sana söylemiştim. Aa, baksana kutu yenilendi. Hadi bu sefer orada ne olduğunu öğrenelim. Ya ben pek ilgilenmiyorsam tamam. Aa, burada canlı bir şey var. Beni yeme lütfen. Aa, özür dilerim Bay Yılan. Sizi rahatsız etmek istememiştim. Aa, işte burada galiba. Aa, iğrenç. Aa, berbat. Oley, anahtar bende. Şimdi kasayı açacağız. Odanın anahtarı kesinlikle orada olacakmış gibi hissediyorum. Oh, hayır. <laughs> Böyle bir anahtara ne dersin de? Hoşuna gitti mi? Kesinlikle şaka kasasını seçtin. Sen kutuya baksan iyi olur. Tekrar yenilendi. O zaman şimdi içinde ne olduğunu öğreneceğim. Ay, burada anlaşılmaz bir şey var. Yapışkan bir şey. Anneciğim umarım bu sümüklü bir şey değildir. Lütfen, lütfen. Vay canına, ama burada anahtarı buldum. Olamaz. Bu ne iğrençlik. Bunlar gerçekten sümük müydü? Tamam, unutalım ve gidip kasayı açalım. İşte burada kim var? Aa, aman tanrım anneciğim, yarasalar bana saldırıyor. Baksana kutu zaten yenilenmiş. Ve anahtarı bulmam gerekiyor mu? Tamam, keşke canlı bir şey olmasa. Burada yapışkan bir şey var. Ne acaba, anlamıyorum. Çok kötü hissediyorum. Beyne benziyor. Aa, benim hayal gücüm. Aa, beni korkutuyor. Sen kendine gel, ben de kasayı açacağım. Ne var orada acaba? Aa, baksana çok tatlı. Bu ne böyle, bebek için mi? Burada yatıyor musun? Anneciğim bu küçük bir iskelet.
Çek şunu, çek şunu. Ah, kutu tekrar yenilendi.
Okay.
Ah, kafesin anahtarına çok yakınız. Ama şimdi benim sıram. Ne bu acaba? Aa, yumuşak ve kara bir şey var sanırım anahtar içinde. Kırılması gerekiyor. Aha, nasıl da sert bir şey. Ee, yapamıyorum ama güçlüyüm, yapabilirim. Oley, başarıyorum sanki biraz daha. Oley, buldum anahtarı. Ah, ellerim yapış yapış oldu şimdi. Burada ne var acaba? Aa, yardım edin. Hayır, beni cehenneme sürüklüyor. Buna izin vermeyeceğim. Hadi. Ah, sakin ol, seni kurtardım. Hayır, ben istemiyorum onu açmak. Tamamdır. Anneciğim, burada bir şey var. Hayır, bunlar fare sanki. Hayır, farecik lütfen, anahtar için geldim. Pekala, sanki buldum anahtarı. Aa, hayır, bu fareymiş. Aa, hayır. Tamam. Acilen anahtarı bulmalıyım işte burada.
Okay.
Hadi açalım. Deniyorum. Aa, hayır, bu ne böyle berbat bir sıvı. Aa, çok kötü hissediyorum. Aa, kırmızı, bu kan mı? Aa, korkuyorum. Mia, uyan. Hadi kendine gel. Sıradaki sensin. Tamam, sorun değil. İçinde kesinlikle iğrenç bir şey olmamalı. Umarım yani. Aa, yuvarlak ve esnek bir şey. Aa, sanki birinin kafasını açıyormuşum gibi. Hmm. Aa, yumuşacık. Aa, hoşuma bile gitti. Aa, işte anahtar. En kısa zamanda kasayı açmam gerekiyor. Hmm. Ne var burada acaba? Vay canına, bir çeşit düğme. Ben, belki sen basarsın. Yani sen yapsan daha iyi olur. Tamamdır. Peki ne olması gerekiyor? Anneciğim Den, bu ne böyle? Tamamen sıvı bir şeyle kaplandım. Umarım çikolatadır. Aa, yeter bu kadar. Aa, Den, orada yeni bir kasa geldi. Git aç. Aa, buna çok mutluyum. Tamam, şimdi içinde neler olacağını öğrenelim. Aa, bir şeyler hareket ediyor. Ama anahtar nerede? Aa, burada yakında. Aa, buldum. Ama orada ne vardı? Aa, hayır, bu, bu hamam böcekleri, çok korkuyorum. Aman tanrım, parmağımla aynı. Neyse, kasayı açmalıyız. Aa, hayır Mia. Hareket etmemeye çalışıyorum ama üzerimde kocaman kıllı bir örümcek var. Onu indir.
Ne? Hayır, çok büyük. Ama o beni yiyecek. Anneme veda mektubu nereye yazacağım? Ah, sanırım onu atlatabildim. Çok korkunçtu. Aç bakalım. Of, tamam. Ya ne kadar sürebilir bu? Ah, içinde yumuşak bir şey var. Ah, hep böyle iğrenç bir şeyler alıyorum. Tamamdır, anahtara odaklanıyorum. Bunların hepsi bana bir tabak kaka tabağını hatırlatıyor. İğrenç. Kokusu yok ama iyi bir şey sanki bu. Aa, anahtarı buldum. Aa, ve bu benim düşündüğüm şey değil değil mi? Bu çikolata. Hayret verici. Aa, çok lezzetli bir şey. Hadi kasayı açalım. Orada kesinlikle anahtar olmalı. Bakalım. Aa, ben ister misin? Söylemiştim, iyi bir şey. Bir şey yapmayacak bize. Ama içinde ne var? Aa, içinde anahtar var. O tabii ki kilit açacak. Oradan çıkmalıyız. Oley, buradan çıkacağız. Umarım bunu korkunç bir kabus gibi unutacağım. Tamamdır. Anahtar uyuyor. Yaşasın, koştuk. Ay efendim, nasıl yardımcı olabilirim? Vay canına, bu nasıl bir güzellik geliyor? Ah, bugün ne kadar güzel bir gün. Ben çok güzel ve özgürüm. Merhaba çocuklar. O, biliyor musunuz, artık hiçbir şey ağrımıyor. Ben genç ve çok tazeyim. Özellikle böyle bir oda arkadaşım olursa. Çocuklar sakin olun. Arkadaşımın yanına geldim. Ah, yardımcı olabilir misin? Aa, birisi düştü sanki. Yardımcı olmak ister misiniz? Neyse, ben gideceğim, kendim bulacağım. Den merhaba. Sana bir şey göstermemi ister misin? Buna ne dersin? Ah evet, bunlar en sevdiğim hamsterlerin ve toptalar. Umarım yakında iyileşmene yardımcı olurlar. Ne? Hadi ama en ilginç yerde beni kandırdın. Ne güzel bir gün. Dur. Hayvanla nereye gidiyorsun? Burası bir hastane. Bize hayvanlara gelemezsin. Tavşanı buraya ver. İşte böyle harika, burada bekleyecek size. Sizde ne sorun var? Ne? Hayvanlarla gelemem mi? Peki ben Steve'le ne yapacağım? <laughs> Benim sadık köpeğim. Belki de kolum o kadar da acımıyor. Hayır, acıyor. Tamam, şimdi bir şeyler düşüneceğim. Aa, bir fikrim var. Kör gibi davranabilirim. O zaman sevimli köpeğim Steve'i kesinlikle bırakacaklar. Benim rehber köpeğim gibi. Aa, merhaba, ben bir şey görmüyorum. Aa, kimsiniz siz? Ah, yardım edin, beni saldırıyor musunuz? Aa, tamamdır. Siz kör müsünüz? Geçin o zaman.
Ops, düştü. Hayır Steve, dur, hayır. Seni kötü çocuk Steve'i görürsün sen. Seni yakalayacağım. Hayır, tatlısız kalacaksın. Görürsün sen, nereye koşuyorsun? Alın tutun bunu. Seni şimdi tutacağım. Dur. Hadi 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 yavaşla. Oh, işe yaradı. Yani kör değil misiniz? Köpekle defolun buradan. Burayı biraz temizlemeliyim. Ah, iyi günler, bebeğiniz mi var? Ah, ne kadar tatlı. Benim de böyle çocuğunuz için bebeğim ve oyuncağım var. Bıraksanıza. Hayır, uyuyor, yapmayın. Çok geç. Evet, orada köpeğim var. Üzgünüm. Sadece testleri böyle vermeliyim ve korkuyorum yalnız gitmeye. Of, anladım, tamam. Gideceğiz. Ama oyuncak bende kalacak. Sizi nereye gönderdiler? Durun. Bu ne böyle? Bu bir kobay mı? Kıpırdamayın. Onu bana verin. Çünkü hayvanlarla geçemezsin. Özür dilerim. Ama kuralları ben koymuyorum. Doktor muayenesinden döndüğünde sizi izleyecek. Aa, nasıl yani? Hayvanla geçemem mi? Acilen bir şeyler bulmam gerekiyor. Tatlı böcekler olmadan gidemem. Oh, ne yaptılar bu erkeğe? Ah, harika fikrim var. Böyle kafamı saracağım ve buraya koyacağım böceklerimi. O zaman beni görmeyecekler. Aa, çok acıtıyor, kafam ağrıyor. İyi günler. Ne oldu size böyle? Vay canına. Nasıl da bir şey vurmuşsunuz kendinizi. Özür dilerim. Geçin bakalım. Aha, başım çok ağrıyor. <laughs> Merhaba büyük anne. Aa, bunun bir şey olduğunu mu düşünüyorsunuz? Hayır, bu yara falan değil. Bu benim en sevdiğim böcekleri. Baksanıza, hamam böceklerim bana yardımcı olacaklar. Aa, büyük anne, nereye koşuyorsunuz? Merhaba. Ha dostum, burada işte bandajımı geldim ve arkadaşımı getirdim. Ne, hayvanla geçemem mi? Korkunç bir şey bilseydim asla hastaneye gelmezdim. Ne? Hayvanlarla geçemem mi? Ya balığım ne olacak? Bir şeyler bulmam gerekiyor. Tabii biliyorum. Harika, akvaryumdaki balıkları böyle bu damlalık kabına dökeceğim. O zamanları kesinlikle geçirebilirim. Görünüşe göre böyle asacağım ve geçebileceğim. Hadi hızlıca gitmeliyiz. Merhaba, kendimi çok kötü hissediyorum. Olamaz, korkunç. Hemen koğuşta yatmanız gerekiyor. İyi günler büyük baba. Ben de sizin yeni oda arkadaşınızım. Ve balıklarımı geçirebildim. Şimdi daha böyle rahat yere sizi göndereceğim. Aa, biraz susadım, su içelim. Aa, su çok garip biraz. Aman tanrım. Ne, balık mı içti ben? Aa, berbat, bu sizin mi? Hayır, buraya getiremezsiniz.
You.
Aman tanrım, bu da ne böyle? Kimi hastaneye getirdiniz? Veteriner kliniğiyle kesinlikle bir şeyler karıştırdınız. O diğer sokakta. Burada çocuklar ve insanlar için bir hastane. Bir şeyler bulmam gerekiyor. Faremi götürmeliyim. Bir fikrim var. Sen çok zekisin değil mi? O zaman havalandırmadan geçeceksin, tamam mı? Merhaba, hayvan falan yok işte bende. Gerçekten. Hayır, kontrol etmeliyim. Ya ne yapıyorsunuz? Hmm, çantanızda ne var? Tamam bakalım, peynir mi? Neden ona ihtiyacınız var? Ya delik delik, çok garip. Onu yiyor musunuz?
Okay.
Tamam öyle olsun. Havan yok, geçebilirsiniz. Merhaba, ben senin yeni arkadaşınım. Tamam, sakin ol. Arkadaşımı böyle karşılamalıyım. Mia gel buraya. Peynir seni bekliyor. Aferin kızım. Buldun geçitin. Ah, mükemmel. Oh, yakında vardiya sona erecek. Hey, ne yapıyorsun? Hayvanlarla geçemezsin ve hamsterler evcil hayvanlara benziyor. Tamamdır, gidebilirsiniz. Ne? Salyangozlarla geçemem mi? Korkunç bir şeyler bulmam gerekiyor. Liz'im benimle gelmeli. Vay canına, sanırım yerel şef yardım edebilir bana. Daha doğrusu onun arabası. Tamamdır. Böyle şapkasını ve kıyafetlerini alacağım. Mükemmel. Salyangozu buraya koyacağım. Ve her şeyi kapattım ve gidebilirim. Oh, yine sen mi? Bugün ne getirdin?
Could you please?
Ne? Bu ne böyle? Aa, yulaf lapası mı? İğrenç. Ben bir şey yemeyeceğim. Geçin. İşte bu, başardım. Hmm, neden yulaf yemiyorsunuz? Tamam, şimdi size lezzetli yemek vereceğim. En güzel ilaç yemektir. Ay işte benim tatlı salyangozum. Seni çok özlemiştim. Oy, burası çok iğrenç. Ne? Geçemezsin. Bu ne böyle? Kaplumbağa mı? Ah, yeni bir şey. Böyle bir şey görmemiştim. Verin şuraya kaplumbağayı, sizi burada bekleyecek. Hadi gidin. Ne? Hayvanlarla geçemem mi? Ama Pascal'ın bensiz bir dakika bile kalamaz. Ah, tamamdır, bir şeyler düşünmem gerekiyor. Tabii ki onu böyle burada saklayabilirim. Ha, şapkanın altına koyacağım Pascal. Böyle otur. Tamamdır, seni şapkayla kapattım ve atkıyla bağlayacağım. Harika, şimdi geçebilirim. Aa, tamamdır, grip olmuş gibi davranacağım. Ah, çok soğuk. Ateşim kırk neredeyse. Merhaba bay. Yardım edin bana. Acilen doktora ihtiyacım var. Çok soğuk oldu. Tamamdır, gerçekten kimse yok. Oh, bir sürü insan beni kandırmaya çalışıyordu. Hey durun, bu ne böyle? Kafanızda birisi var. Kıpırdamayın ve defolun buradan. Bu limon geçiriyordu. Ah, daha ne? Bir fil de getir.